Türkiye'de bir döneme damga vuran Kurtlar Vadisi'nin Polat'ı Necati Şaşmaz, bestekarlığa soyundu. Etiler'de şarkıcı Muazzez Ersoy ile iş yemeğinden çıkarken görüntülenen Şaşmaz, eğer beğenirse şarkılarımı Muazzez Ersoy'un okumasını istiyorum, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kurtlar Vadisi'nin yıldızı Necati Şaşmaz'ın hayatı, hayranları tarafından merak edilmeye devam ediyor. Şaşmaz en son, sanatçı Muazzez Ersoy ile Etiler'deki bir dönerci çıkışında objektiflere yansıdı. Çıkışta Muazzez Ersoy, Necati Şaşmaz'ın yemek daveti üzerine buluştuk, dedi. Şaşmaz, muhabirlerin, son dönemde neler yapıyorsunuz, sorusu üzerine, müzikle ilgileniyorum. Bir ila iki şarkım var. Eğer Muazzez Ersoy beğenirse onun söylemesini istiyorum. Bir tane şarkı da ben seslendireceğim, diyerek hayranlarını şaşırttı. Oyunculuk kariyerine ilişkin konuşan Necati Şaşmaz, okuduğum senaryolar var, demekle yetindi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.